Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Evet sevgili YouTube izleyicileri, sekizinci videomuza hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomuz, evet Allah izin verir inşallah, bir önceki videonun devamı şeklinde olacak. Çünkü internette şöyle bir gezindim. Yine bu ateistlerin diyeyim, Kur'an-ı Kerim üzerindeki inanılmaz iftiralar, evet inanılmaz iddiaları var. Ben de bir nebze olsun yine anne babalara ve gençlere yararım dokunur maksadıyla karınca kararınca da olsa, evet onların bu iddialarına cevap bulmaya çalıştım. Evet, cevaplar bulma, evet gayret gösterdim. Şimdi malum e, yine sizler de eminim internet üzerinde gezdiğinizde, baktığınızda Kur'an-ı Kerim'in en az yirmi beş hatta daha fazla mucize olduğunu, Kur'an-ı Kerim'de bilimsel mucizeler olduğunu görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Şimdi biz bu bilimsel mucizelerin evet üzerinde durup onları yine e, bu ateistlere cevap maksadıyla evet birazcık konuşmak istedik. Şimdi hepsi e, çok fazla zaten e, bu videoya zaten sığmaz. Ama şöyle bir niyetim var. Allah izin verir inşallah. Bundan sonraki bu bilimsel mucizelerin e, birini ya da birkaçını başka konularla birlikte anlatarak inşallah yoluma devam etmek istiyorum. Şimdi bugün birkaçı üzerinde vakit kaldığı kadarıyla durmaya çalışacağım. Evet, şimdi önce şöyle yapalım istiyorum. Ee, Kur'an-ı Kerim'in önce mealini e, bir okuyalım. Sonra mealin e, tefsiri ve açıklaması üzerinde konuşalım. Sonra bu meali ve bu tefsiri, evet bu insanlar, evet bu ateistler nasıl anlamış, nasıl yorumlamış, onun üzerinde evet karşılaştırma yaparak gitmek istiyorum. Şimdi evet birinci ayetimiz diyeyim. Evet, üzerinde konuşmak istediğim ayetimiz şöyle. Enbiya suresi ve otuz üçüncü ayet ve bu ayet de özellikle gökle diyor yerin birbirinden ayrılması üzerinde evet bir ayet. Ve biz bu ayeti de Big Bang teorisiyle açıklıyoruz. Big Bang teorisi. Eminim buna birçoğumuzun kulak aşinalığı vardır, duymuşuzdur. Evet, büyük patlama diyoruz buna, değil mi? Şimdi önce bir ayet mealini bir okuyalım isterseniz.
Enbiya suresi otuzuncu, otuzuncu ayet. O inkar edenler görmüyorlar mı ki gökle yer birbirleriyle bitişik iken. Şimdi bu bitişik fiili lütfen aklımızın bir kenarında kalsın istiyorum. Evet, önemli çünkü. Bitişik iken biz onları ayırdık ve her canlı şeyi sudan yarattık. Yine de onlar inanmayacaklar mı? Maalesef inanmıyorlar. Şimdi birbiriyle bitişik olarak evet, tercüme edilen diyor bu fiil ratk. Evet, Arapça. Ratk kelimesi. Evet, Arapça sözcüklerde diyor birbirlerine iç içe ayrılmaz durumda kaynaşmış anlamına gelir. Bakın, kaynaşmış anlamına gelir. Yani tam bir bütün oluşturan iki maddeyi tanımlamak için bu kelime Arapçada kullanılıyor. Şimdi ayette devam ediyor. Şimdi hani dedi ya, bitişik iken biz onları ayırdık. Şimdi ayırdık fiili de burada yine önemli. Buraya da dikkat edelim lütfen. Evet, Arapçada bu sefer fatık. Evet, fiiliyle bu e, eylem ifade edilmekte. Şimdi fatık da diyor, fatık. Şimdi bunu biraz daha açacak. Tohumun diyor filizlenip topraktan çıkması da mesela bu fiille ne yapıyor? İfade ediliyor. Evet. Yine e, hani dedik ya bitişik iken, yani ratık iken fatık durumuna geçiyor. Yani iç içe geçmiş iken, evet, yine e, ratık fiilini biraz daha açmaya çalışıyor. Bir tohum düşün diyor. Evet, bir tohum düşün. Ne yapıyor mesela tohum toprağın altına atıldığında? Evet, içindekilerini ne yapıyorsun? Dışarı doğru çıkıyor, filizleniyor. Evet, birbirinden ayrışıyor. Şimdi Big Bang teorisi demiştik. Hatırlayalım şimdi biz bu Big Bang teorisine büyük patlama diyor. Şimdi onların ifadesi de şu, hani bilimsel bulgu olarak bu e, bu teorinin ifadesi. Evren diyor e, tek bir noktada toplanmıştı. Sonra büyük bir patlama oldu ve bu patlama neticesinde de diyor ne yaptı? Tüm evet evren ortaya çıktı. Evet ve e, genişlemeye başladı. Ve evren ve hala da zaten yine e, bir başka bilimsel bulgu olarak bunun üzerinde de bir başka yerde konuşacağız inşallah. Genişleyerek evren diyor, evet e, Gelişmeye ya da genişlemeye devam ediyor diyor. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim'in evet Big Bang teorisinin evet Kur'an-ı Kerim üzerindeki neyi bu? İfadesi diyelim, anlaşılması gereken bu. Ama şimdi bakın ben bu teoriyi ve de bu ayetin mealini, tefsirini bakın onlar nasıl ifade ediyorlar. O kadar ilginç ki gerçekten hani insan inanmak istemezse, görmek istemezse görmüyor ya. Bunların tipik bir örneği gerçekten. Mesela ifadeleri şu, bu ayeti o şöyle anlıyor. Diyor ki ayette diyor zaten yerle gök diyor vardı diyor. Ayette ben öyle öyle anlıyorum diyor. Bu ayette diyor yerle gök zaten vardı. Şimdi var olanın diyor, var olanın diyor e, yaratılmasının diyor yani vardı zaten. Hani o zaman diyor bu ne yaptı? Hani Big Bang teorisinde bir hani dedik ya bir noktaydı, patlama sonucunda e, ortaya çıktı bütün her şey, kainat. E, vardı diyor. O zaman demek ki bu ne yaptı? Bu teoriyle diyor çelişti diyor. Bakın burada burada demin dedik ya hani iki fiilden bahsettik. Evet, ne dedik? İlk o fiillerimizi bir hatırlayalım tekrar inşallah. Ee, ne demiştik? Bir iç içe olduğunu bahseden evet ratk fiiliyle yine de e, fatık kelimesi. Evet, biri kaynaşmıştı. Evet, diğeri de ne yapmıştı? Tekrar ayrıştırılmıştı. Bakın bu iki fiili bu insanlar adeta yok sayıyor, sayıyorlar. Evet, düşünmek istemiyorlar, görmek istemiyorlar. Tabii ki bu onların sorunu diyoruz ama yine de inşallah Allah'ım gören göz versin onlara. Evet, işiten kulak versin diyelim. Şimdi bu mesela benim onlarda gördüğüm örneklerden bir tanesi. Evet. Şimdi bir başka örnek daha verelim inşallah. Yine bu demirin indirilmesiyle ilgili. Bu da yine Kur'an-ı Kerim'deki inanılmaz mucizelerden bir, bir tanesi. Biz bunu yine şöyle bir okuyalım. Ee, demirin evet indirilmesiyle ilgili. Önce ayetin bir mealini okuyalım. Şimdi Hadid suresi yirmi beşinci ayette geçiyor. Evet, bu demirdeki sır diye geçiyor. Evet, demirdeki sır. Şimdi ayetin bir mealini okuyalım tekrar. Ve kendisinden çetin bir sertlik ve insanlar için çeşitli yararlar bulunan demiri de indirdik. Evet.
Demiri de indirdik. Şimdi ayette demir içinden, için kullanılan bir fiil var. Zaten e, bu ateistlerin de takıldığı fiil bu. Şimdi Arapça bilenler eminim bunu çok duymuşlardır. Ya da okuyanlarımız da yine Kur'an okuyanlar enzelna fiili var. Çok geçer. Enzelna. Evet, biz indirdik. Evet. Şimdi bu kelimeye bu kelimeye bu insanlar e, şöyle takılıyor. E, şimdi enzelna fiili, evet, bu yine onların ifadesiyle hani e, bu şeye Musa Aleyhisselam'ın döneminde evet bu Yahudilere bıldırcınla e, ne indiriliyordu? E, özel bir kudret helvası değil mi? Allah Teala'nın onlara sunduğu inanılmaz bir şeydi, öğündü. Evet, kudret helvasıyla bıldırcın. Evet. Burada da diyor, şimdi bu onların ifadesini ben, e, ateistlerin ifadesi. E, orada da diyor zaten enzelna fiili kullanıldı. Bak aslında yani bunun e, bir mucize olduğunu kendileri zaten ifade ediyorlar. Evet, hakikaten demir ki demirin faydalarına birazdan geçeceğiz inşallah. Onun da e, inanılmaz faydaları olduğunu anlatacağız. Vakit kalırsa inşallah. Evet, evet demiri de biz indirdik. Demiri de biz indirdik. Şimdi o bahsedilen kudret helvasıyla bıldırcını da biz indirdik diyor. Onlar onlarda yoktu. Hani bizim irademizle oldu bu diyor. Tıpkı demirin yeryüzüne indirilmesi gibi. Evet, ama bunlar ne hikmetse ben işte kudret helvası ve bıldırcın için de bu fiil geçiyor. Ey demir için de bu fiil geçiyor. O zaman bu e, demirin diyor e, enzelna fiile indirilmesinden dolayı bu diyor bir mucize olamaz. Evet. Gerçekten Allah yardım etsin diyelim. Ee, hani bir kez daha hani inanmak istemeyince o kadar basit şeylere takılınarak inkara gidilirmiş. Bakın bunlarda biz bunu net bir şekilde maalesef görüyoruz. Evet. Sonra e, dediğim gibi bu mucizeleri biz aslında tek tek açıklamaya çalışacağız. Bu demirin indirilmesiyle ilgili de e, de demirin faydası üzerinde de yine konuşacağız Allah izin verirse inşallah. Ama bugün dediğim gibi onların iddiaları üzerinde biraz durup e, tekrar bunları tek tek konuşalım istiyorum. Mesela baktılar işin içerisinden çıkamıyorlar. Mesela bu e, insanın yaratılışı ile ilgili hani bebeğin üç devresinden bahsediliyor. İşte ana, ana rahminde vesaire. Onun doğumu vesaire vesaire. Mesela Kur'an-ı Kerim yine geçeceğiz dediğim gibi inşallah bu detaylara da. Ee, baktılar işin içinden çıkamadıkları zaman deniliyor ki ya bunlar işte Hint mitolojisinde de vardı, Çin mitolojisinde de vardı vesaire vesaire diye ya da ya da ya da evet işte eski e, Tevrat'ta da vardı şeklinde ifade ederek bu yeni bir bilgi değildi. Bunlar alıntı şeklinde, evet yine Kur'an-ı Kerim'in mucize olmadığına evet inanmak istiyorlar ve insanları da buna ikna etmeye çalışıyorlar. Evet, ne diyelim? Gerçekten e, çok üzücü. E, çok çok üzücü. Mesela bununla ilgili bir, bir örnek daha verelim. E, zaman doluyor çünkü. Ondan sonra e, şeyi, videomuzu burada noktalayalım istiyorum. Mesela bulutların ağırlığıyla ilgili de bir ayet var. E, burada mesela bunların diyorum ya, bunların e, mucize oluşunu şimdi detaylara girdiğimizde göreceksiniz. Evet. E, mesela biz normalde ne yaparız? Bulutlara baktığımız zaman çok hafif şeyler olarak görüyoruz değil mi? Öyle görünüyor. Ama Kur'an-ı Kerim bunların aslında inanılmaz tonlar tonlar ağırlığında olduğunu ifade ediyor. Evet, Kur'an-ı Kerim ifadesi bu. Fakat bunlar yine bu ateistler diyelim. Bakın oradaki oradaki ağır kelimesini e, ifadeler şu. Bunlar parantez kullanarak, evet parantez kullanarak aslında e, fiil öyle bir fiil yok. Ama parantezle bunu başka bir anlam vermişler, e, veriyorlar şeklinde ifade buyuruyorlar, anlatıyorlar. Ama baktığımızda biz ayetin mealine baktığımızda kullanılan hiçbir parantez yok. Evet, orada kullanılan fiil de tamamıyla, orada kullanılan kelime de tamamıyla bulutların ağır olduğunu ifade eden Arapça bir kelime. Fakat e, dediğimiz gibi evet yok demek istiyorsan, yok kabul etmek istiyorsan, evet her şeyi bir anda evet istediğini istediğin yere koyabiliyorsun. İstediğine yok diyebiliyorsun. İstediğine de var diyebiliyorsun. Evet, maalesef bunların durumu bu. Şimdi biz burada yine videomuzu burada noktalayalım inşallah. Ve bir dahaki videoda Allah izin verir inşallah bu mucizelerden, evet bu mucizelerin detaylarına girelim. Bunları anlamaya ve anlatmaya çalışalım. Ve onların dediği gibi gerçekten bunlar Kur'an-ı Kerim'de, evet hani bu kelimeyi kullanmak istemiyorum. E, safsata değil, Allah muhafaza, tam tersine inanılmaz Kur'an-ı Kerim'in mucizeleridir. Evet, inşallah bir dahaki videomuzda bunları birer ikişer anlamaya ve anlatmaya çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.